beş Haziran Dünya Çevre Günü münasebetiyle bu organizasyonun gerçekleşmesinde desteklerini esirgemeyen belediye başkanımıza ve katılım gösteren herkese teşekkür ediyorum.
Yeşilyurt'umuzun en güzide, en güzel yerlerinden bir tanesi olan Kadiruşağı köyünün de İnekpınarı suyunun akarının olduğu bölgede Beylerderesi'ni besleyen suların vadilerinde bugün bir doğa yürüyüşü yaptık. Burada amacımız hem bu bölgede kirlenmiş olan çevrenin temizliğini sağlamak hem de bir farkındalık oluşturmak. Tabii çevremize ne kadar yatırım yaparsak, ne kadar çevreyle ilgili projeler içerisinde olursak haliyle gelecek nesillere de o kadar temiz ve güzel bir çevre bırakmış olacağız. Tekrardan ben Dünya Çevre Günü münasebetiyle bu etkinliğe katılan, organizasyona dahil olan, çevreyle ilgili bilinçli faaliyetlerde bulunan her bir insanımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Çevre Günü <clears throat> münasebetiyle bugün burada bir araya geldik. Biz bu emaneti en iyi şekilde bizden sonra gelen nesillere aktarmamız gerekiyor. Aktaralım ki bizden sonra gelen insan, çocuklarımız, torunlarımız ve nesiller daha güzel bir hayat içerisinde yaşasınlar. Bu programların yapılmasında emeği geçen tüm arkadaşlarımızı kutluyorum. Teşekkür ediyorum.